Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli efsane bir oyanın anlatımını yapacağım arkadaşlar. Modelimi kendimce uyarladım. Sizler de yapın, deneyin, çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle farklı güzel modellerden anında haberdar olursunuz. Abonelik olmak ücretsizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin yapımına geçelim arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde kendi rengiyle hazırladım. Şöyle. Şurada on altı tane e, zürafa bıraktım arkadaşlar. Sizler buradaki zürafanızın sayısını e, çektiğiniz zürafanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi hemen buraya ipimi sabitledim. Şöyle yandaki zürafaya geçerek küçük bir şöyle yuva oluşturacağız. Şimdi bu yuvamın içine geri dip kısmına şöyle geri döndüm. Şuraya bir tane boş sıfır batacağız arkadaşlar. En dip kısmına şöyle getirelim. Hemen buraya bir tane kiprik yapacağız. Şöyle kipriğimin boyunu ayarlayıp sonra ipimi çekiyorum. Şu boyutta kipriğimi yaptım. Şimdi yanına iki tane daha kiprik yapacağız arkadaşlar. Bir tık küçük olacak yandaki iki kipriğimiz. Böyle iki tane daha kipriğimi hazırladım. Şimdi kipriğimin içine geri ipimizi yukarı doğru aldım. Buraya yaprağımızı yapacağız. üç tane küçük kipriğimizle başlıyoruz. Böyle küçük olsun. Böyle iki tane küçük kipriğimin, üç tane pardon kipriğimizle başladım. İlk kipriğimin içine ipimizi şöyle geri aldım. Buradan artırma yapalım.
Bu taraftan da artırma yapacağız. Zürafa sayım burada dört olacak. Geri dönüyoruz. Şimdi sayımızı üçe düşüreceğiz arkadaşlar. Artırma yapmadan. Böyle sayımı üçe düşürdüm. Tekrardan geri alıyorum. Şimdi burada bir sıra ortadan artırma yapalım. Şöyle şuradan bir tane artırma yapacağız. Başka da artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi iki bir yaprağımızı bitirelim. Çift düğümle şöyle iyice sıkıca yönünü şu tarafa doğru çekerek bitirelim yaprağımızı. Evet, bu yaprağımızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi ikinci yaprağımızı yapalım bu renkle. Yandaki zürafamızın içine. Şu küçük zürafamızın içine, pardon, kipriğimize, kiprik zürafa arkadaşlar, karıştırıyoruz. Şimdi bu yaprağımızı da iki tane kiprikle başlayacağız. Şunu üç ile başlamıştık. Bunu iki. iki ile başlayacağız. Böyle iki tane kipriğimizi yaptım. Geri alalım ipimizi. Yandan artırma yapalım. Sayımız şimdi üç oluyor. Sonra yine artırma yaparak dörde çıkaracağız. Yine yandan artırma yapıyoruz.
Şimdi burada sayımız yine üç olacak arkadaşlar. Sayımız üç olunca yine ortadan bir tane artırım yapacağız burada yine. Yandaki yaptığımız gibi iki bir bitireceğiz. Yaprağımızın yönü şu taraf olsun. Böyle çekiştireceğiz bu tarafa doğru. Şimdi bir zürafam, çift düğümle şöyle yine yaprağımızın yönünü şöyle üzerine doğru alarak bu tarafa doğru çekelim. Evet arkadaşlar, yaprağım bu şekilde olacak sayısı. Evet, modelimin yaprağı böyle oluyor arkadaşlar. Evet, hemen sarı ipimi alıyorum. Buraya üç tane küçük kiprik yapacağız. <clears throat> Pardon. Böyle üç tane kipriğimizi hazırladık. Şöyle düzeltelim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde üç tane kipriğimi hazırladım. Hemen kahverengimi alıyorum. İlk kipriğimin içine tutturuyorum. Buraya iki tane küçük kiprik yapalım. Böyle iki tane kipriğimizi hazırladım. Geri alıyorum. Hemen bir tane zürafamız olacak. Şöyle yine çift düğümle hemen küçük buraya küçük yapraklar konduracağız. Şuradan ipimizi de alalım da. Ben ipimi kesmedim. Hemen yan tarafa geçiş yapıyorum arkadaşlar. Sonra bu iplerimizi temizleyeceğiz. Geçişlerimizi. Buraya da üç tane kiprikle başlıyoruz. Burası da iki bir hemen bitiriyoruz. Yandaki kiprime geçiyorum yine. İlk yaptığım yaprağımdan buraya da yapacağız arkadaşlar. Şu yapraklar önüme takıldı. Videoda yaparken biraz zorlanıyoruz arkadaşlar. Şöyle sen bir dur.
Yine bir tane zürafa çift düğümle alıyoruz. Şöyle düzeltelim. Şu iplerimi de dip kısmından şöyle temizleyelim arkadaşlar. Evet. Modelimin tamamı böyle olacak arkadaşlar. Hem yapımı kolay hem de çok gösterişli bir oyam olacak. Şöyle. Ve şu çiçeğimi de tamamlayayım arkadaşlar. Bu güzel modelime fiyat vereyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli efsane bir oyam oldu. Ben severek, beğenerek sizler için hazırladım. Yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu tatlı güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. Böyle renk uyumu da çok güzel oldu. Sizler de bu şekilde yazmanızı yapabilirsiniz. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu tatlı güzel modelime bir fiyat verelim. Tabii ki bu sıklıkta yaparsanız işçiliğinize göre en az bin dört yüz T L'den başlamalı. Her zaman söylediğim gibi işçilik önemli arkadaşlar. Herkes işçiliğine göre aşağı yukarı fiyatını belirlesin. Ben size fikir amaçlı bu fiyatları veriyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.